Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar çiftli modda keskin nişancı modunda Fehmi ile keskin nişancı modu oynayacağız arkadaşlar. Win almaya çalışacağız her zaman gibi. Nasılsın Fehmi? Yine Fehmi var yanımda her zaman gibi. Mehmet Ali Fehmi falan. Plus arkadaşlar.
İyiyim. Sen nasılsın? Kanka şuralara gel.
Ben de iyiyim.
Şuradan illa snipe bulurum.
Bugün az önce bir tane daha video paylaştım arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Win almıştık onda. Onu da koyacağım şeye.
Bu video kaç like geçsin Ali Efe?
Öbür altına. Efendim?
Bu başlangıç olarak kaç like geçsin?
Abi çok az söyleyeceğim çünkü adamlar yani nasıl desem daha yeni başladık yani 5 falan gelse bile fazla.
Daha zaten. Bence 3 like yeterli. 3-5 yeterli şu an. Aa, snipe buldum işte.
Aynen 3. Başka ne bulabilirsin?
Dur. Arkadaşlar bu arada bu moddan sonra belki saklambaç videosu da çekerim.
Oo, ben aldım.
Fortnite saklambaç.
Beni aldı.
Ali Efe Fortnite saklambaç videosu gelir mi?
Gelir. Bu gece gelir.
Bu gece gelir.
Bu gece çok rahat gelir arkadaşlar.
Aha adamlar şurada kanka.
Bu gece Fehmi'yle.
Kanka adamlar şurada. Bu gece ikimiz yardıracağız.
Gece Fehmi. Aynen. Bu gece bayağı video gelecek. Canlı yayını açarım belki ama canlı gece kimse gelmez.
Çok adamı izliyorum şu an.
Yani gece değil, şu an abonemizden dolayı normalde de gelmez de.
Hayvan gibi adam var.
Bu video 1 dakika 2 dakika olsa bile böyle kısa bir snipe videosu olsun. Her zaman arkadaşlar kısa normal video olacak ve benim kısa videolarım olacak, bir de uzun videolarım olacak.
Kanka şurada fight var. Şurada fight var Efe. Uy!
Adamsın, mükemmel.
Knock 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 headshot knife.
<laughs> Kafadan kafadan kafadan.
Ay knife ne lan? Knife. Oha! Lan harika vurdum lan.
Arkadaşlar Fehmi bir saniye dursana. Arkadaşlar benim uzun videolarım, normal videolar arkanda Fehmi bu arada. Uzun video ve kısa videolar olacak. Mesela uzun video Creative'de olur muhtemelen. Creative'de ya da böyle 3-4 maçlı videoları uzun video, böyle 1 saatlik videolar filan.
Aynen.
Onlarda izlenme az olur ama yine de yani yapacağım onları. İşte kısa videolarda böyle deneme böyle. Mesela keskin nişancı, Among Us'ta bir maç falan attım, öyle kısa minik videolar. Abi onunla uğraşma.
Kanka yardım.
Zıpla kanka, zıpla.
Salak Mahmet seni. Aha canım bir kanka gel gel canım bir.
Kanka zıpla. Abi nasıl geleyim, öldüm ya.
Canım bir. Öldü mü ki?
Evet çok öldüm. Ben seni izliyorum. Sen oyna dalmışsın. Ah be.
Abi çok şey ya.
Neyse biraz yani kısa bir video oldu öyle.
Adam.
Keskin nişancı denemiş olduk. Deneyemedik aslında, hemen öldük. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Çok kısa oldu biliyorum yani video gibi olmadı. Çok kısa böyle tanıtım gibi falan oldu. Buraya video, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Uzun videolar da gelecek. Kısa da böyle normal videolarda. Saklambaçı muhtemelen uzun bir video olacak saklambaç arkadaşlar. Bu gece gelecek, izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.